Olurlar. Devam edin. Tamam.
Yürü, yürü, yürü.
Bravo altı, keskin nişancı takımı iki. Şimdi pozisyon aldı. Size keskin nişancı koruması ve keşif sağlayacağız, tamam.
Anlaşıldı. Bizi haberdar edin, tamam.
Vuruldu.
Burası Sniper Team iki. Kuzeyden size doğru gelen düşmanlar ve hafif zırhlılar var. Biraz C dört almanızı veya biraz ağır silah bulmanızı öneririm, tamam.
Hazır olun. B N P'yi havaya uçuruyoruz. Siper alın. Çekilin. Hadi çekilin.
Bravo altı, burası komuta. Bana bir durum raporu ver. Tamam.
Aldı. Size keskin nişancı koruması ve keşif sağlayacağız, tamam.
Anlaşıldı. Bizi haberdar edin, tamam.
Burası Sniper Team iki. Kuzeyden size doğru gelen düşmanlar ve hafif zırhlılar var. Biraz C dört almanızı veya biraz ağır silah bulmanızı öneririm, tamam.
Biraz duman at.
Vuruldu.
Sniper Team iki. Kuzeyden size doğru gelen düşmanlar ve hafif zırhlılar var. Biraz C dört almanızı veya biraz ağır silah bulmanızı öneririm, tamam.
Vuruldu.
Hazır olun. B N P'yi havaya uçuruyoruz. Siper alın. Çekilin. Hadi çekilin.
Bravo altı, burası komuta. Bana bir durum raporu ver. Tamam.
Biraz daha yer desteğine ihtiyacımız olacak efendim.
Güvenlik çemberinin içindeyiz. Siloların kapılarına yaklaşıyoruz. Tamam.
Beni koruyun. Kapıyı patlatacağım.
Patlayıcı hazır. Geri çekilin. Hadi kımıldayın. Bomba patlayacak.
Geçelim, hadi. Daha fazla B M P siper alın. Soap Griggs indirin onları, hadi.
R P G benim için kapı açtı. Bunları uzun mesafeden yok etmek için onları kullanın.
Buradan geçelim, hadi. Daha fazla B M P siper alın. Soap Griggs indirin onları, hadi.
Burası keskin nişancı takımı iki. Hedef vuruldu.
Bravo altı. Burası Strike Team üç. Kuzeybatı'dan geliyoruz. Tekrar ediyorum, kuzeybatıdan geliyoruz. Hedeflerinizi kontrol edin ve onaylayın. Tamam. Anlaşıldı üçüncü takım. Sizinle asfaltın kuzey ucunda, havalandırma bacalarının yanında buluşacağız. Tamam. Takım, havalandırma deliklerini açmamız için bize birkaç saniye verin.
Anlaşıldı. Bekleyin.
Takım, kendinizi kancalayın. Tamam, içerideyiz.
Birinci takım içeri giriyor.
İkinci takım üsse doğru ilerliyor. Üçüncü takım üsse girdi.
Bravo ekibi, iyi ve kötü haberlerimiz var. Fırlatma kontrolü, konumunuzun güneybatısında, yarım tıktan daha az bir mesafede yer alıyor. Füzeleri uçuş halinde imha etmek için iptal kodlarını yüklemeniz gereken yer burası.
Gaz, Yankilerle git ve güvenlik istasyonunu vur. Soap, Griggs ve ben fırlatma kontrol odasına gideceğiz.
Anlaşıldı. Komutanım, kötü haber nedir?
Ah, kötü haber şu ki hala iptal kodlarını almaya çalışıyoruz.
Canları cehenneme. Elimizden geleni yapacağız. Tamam. Tamam, hadi gidelim.
Yüzbaşı Price, burası beş Delta altı. Doğu kanadını temizliyoruz ve üs güvenliğine doğru gidiyoruz. Tamam.
Anlaşıldı Delta altı. Tam üstünüzde. Havalandırmadayız. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin.
Anlaşıldı efendim.
Yüzbaşı Price, iki Yankee altı rapor veriyor. Güney kanadında yoğun bir direnişle karşılaşıyoruz. Buradaki erişim noktamızı kilitlediler. Tamam.
Anlaşıldı Yankee altı. İkinci takım ile yeniden toplanın ve üssün güvenlik sistemini ele geçirmelerine yardım edin. Tamam.
Anlaşıldı efendim. Takım iki ile yeniden toplanmaya gidiyoruz. Yankees altı tamam.
Kaptan Price, ekibinize uçuş halindeki füzeleri otomatik olarak imha etmek için ihtiyaç duyacağınız iptal kodlarını gönderiyoruz. Bu füzeler doğu kıyısına ulaşmadan önce on beş dakikanız var. Tamam.
Anlaşıldı.
Zamanımız daralıyor, harekete geçmeliyiz.
Внимание! Начат основной запуск третьей по шестой шахте. Обеспечьте все ракетные позиции. Подача горючего отдельно.
Efendim, neler oluyor? Ne diyorsunuz?
Kahrolası bir geri sayım başlatıyorlar. Zakayev kalan füzeleri fırlatacak. Kımıldayın. Yürü, yürü, yürü. Kımıldayın, yürü, yürü.
Kaptan Price, ben Gaz. Üssün güvenliğini ele geçirdik. Durumunuz nedir? Tamam.
Gaz, yerimizi aldık. Fırlatma kontrolünün dış kapısını açmalısın.
Anlaşıldı, hallediyoruz. Bekleyin, neredeyse tamam. Başardım. Kapı şimdi açılıyor.
Ah, dalga mı geçiyorsun?
Gaz, daha hızlı açamaz mısın?
Olumsuz efendim ama daha iyi hissettirecekse çekmeyi deneyebilirsiniz.
Küstah piç.
Üçüncü takım, durumunuz nedir? Tamam.
Takım üç, fırlatma kontrol odasının güneydoğu tarafında, beklemede. Uzaktaki duvarda mısınız? Tamam.
Olumlu. Onu patlatmaya hazırlayın. Soap, patlayıcıları yerleştir. Hadi. Yürü, yürü, yürü.
İçeri giriyoruz. Temiz.
Soap, kodları gir. Biz düşman takviyelerini izleyeceğiz.
Onay için beklemede kalın. Bekleyin. Bekleyin. Bravo altı tüm savaş başlıklarının uçuş sırasında imha edildiği doğrulandı. Bir ton enkazımız var ancak çoğu okyanusa düşüyor.
Efendim, güvenlik kamerasını izleyin. Bu Zakayev kaçıyor.
Yüzbaşı Price, ben güvenlik istasyonundan gaz. Kamyonlarla geldiler. Bunların hepsini buradan çıkmak için kullanabileceğimizi düşünüyorum. Sana araç deposunun koordinatlarını gönderiyorum.
Anlaşıldı. Araç deposunda buluşuruz. Tamam. Herkes beni takip etsin. Hadi gidelim.
Tüm ekipler, burası komuta merkezi. Hemen bölgeden çıkmanızı tavsiye ederim. Çok sayıda düşman kuvveti pozisyonunuza doğru yaklaşıyor. Hemen oradan çıkın.
Misafirlerimiz var. Düşman takviye birlikleri geliyor.
Kımıldayın. Yürü, yürü. Herkes beni takip etsin. Hadi gidelim.
Tüm ekipler, burası komuta merkezi. Hemen bölgeden çıkmanızı tavsiye ederim. Çok sayıda düşman kuvveti pozisyonunuza doğru yaklaşıyor. Hemen oradan çıkın.
Misafirlerimiz var. Düşman takviye birlikleri geliyor.
Kımıldayın, yürü, yürü.
Ben Gaz. Araç deposunda saldırı altındayız. Hangi cehennemdesiniz çocuklar?
Asansörle geliyoruz, bekleyin.
Biliyor musunuz efendim, Zakayev'i vurmak benim için sorun olmazdı.
Evet, sıraya gir dostum. Tabii önce o bizi bulmazsa. Tamam, kamyonlara binin. Hadi gidelim.
Adamı duydunuz, kıpırdayın.
Birincil tahliye noktası ele geçirildi. Köprünün güneyindeki ikincil tahliye noktasına ilerleyin. Düşman varlığı ciddi.
Çok sıcak dostum. Ama oda sıcaklığı lütfen bir bira buz gibi soğuk olmalı.
Belki bir bira ya da senin içtiğin gibi bir bardak su. Belki de bir bardak stout.
Amerika'ya döndüğümüzde ikinize de ders vermem gerekecek.
Her halükarda önce Londra'da duracağız. Ben ısmarlıyorum.
En azından dünyanın sonu gelmedi. Vur şuna.